Öğrencilerim merhabalar, dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hocanız. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Kıymetli öğrencilerim, sekizinci sınıf konu anlatımı, soru çözümü, etkinlik videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde sekizinci sınıf için tablo, grafik ve görsel yorumlama konu anlatımı yapacağız. Bu videodan sonra bir etkinlik çalışması, sonra da bir soru çözüm videosu gelecek ve bu konuyu pekiştirmiş olacağız. Bu konu anlatımının ücretsiz P D F dosyası bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan tabletinize de bilgisayarınıza da indirebilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen konu anlatımına başlayalım. <clears throat> Şimdi üç alt başlığımız var. Tablo okuma, tablo yorumlama ve tablo inceleme. Sonra ne gelecek? Görsel yorumlama, sonra istatistik inceleme vesaire. Biz şimdi önce bir tablo ile başlayalım. Bazı bilgileri daha kolay ifade etmek için ve bilgilerin daha anlaşılır olması için biz bazen tablolara başvururuz. Hatta sadece böyle bir bilgi aktarmak için değil, mesela oynadığımız bilgisayar oyunlarında vesaire birçok şey bize tablolarla gösterilebilir. Tablolarda ifade edilen rakamlar bize sayısal çokluğu ifade eder. Tabloda verilen rakamların tam olarak neyi ifade ettiğini çok iyi görmemiz gerekir. Tabloyu yorumlarken bilgileri kullanarak biz de çıkarımda bulunuruz ama verilen bilgilerin dışında bir çıkarım yapmamak şartıyla. Şimdi aşağıdaki tabloda sınıf başkanlığı seçiminde aday olan beş öğrencinin aldığı oylar tablo şeklinde verilmiş. Elif dört oy almış, Eymen sekiz oy almış, Aysen on beş oy almış, Eyüp on iki oy almış, Sevil üç oy almış. Şimdi bu tabloya bakarak bazı çıkarımlarda bulunacağız. Bir bakalım. Sınıfta en fazla oyu kim almıştır? Şimdi bu tabloya bakarak Aysen'in aldığını söyleyebiliriz. Sınıfta en az oyu kim almıştır? Bu tabloya bakarak Sevil'in en az oy aldığını söyleyebiliriz. Sınıfta toplam kaç oy kullanılmıştır dendiğinde şuradaki oyları toplayarak kaç olduğunu bulabiliriz. Elif, Aysen ve Sevil'in aldığı oy toplamı kaçtır? Evet, yine buraya baktığımızda Elif dört, Aysen on beş, on dokuz, üç daha yirmi iki, yirmi iki cevabına ulaşabiliriz. Eyüp ve Eymen toplamda kaç oy almıştır? on ikiyi ve sekizi toplar yirmi sonucuna ulaşırız. Kız öğrencilerden en çok oyu kim almıştır? E bakarım Elif, Aysen, Sevil. Evet, Aysen almış deriz. Bu bilgiye de rahatlıkla ulaşabiliriz bu tablodan. Tablolarda ulaşamayacağımız bilgiler olabilir. Örneğin mesela şu tabloya baktığımızda Sevil'e kimler oy vermiştir? Şimdi Sevil üç oy almış ama oyu kimlerden aldığı ile ilgili bir bilgiyi ben bu tablodan kesinlikle alamam. Sınıftaki kızlar hangi adayı desteklemiştir? E şimdi şu tabloya bakarak Eymen'in aldığı sekiz oya baktığımda işte yarısını kızlar verdi, yarısını erkekler verdi diyemem. Bu bilgiye ulaşamam.
Bu sınıfta erkekler kızlardan kaç fazladır? E bilemem sınıfta kaç tane erkek var, kaç kız var. Biz burada sadece oylamaya katılanları görüyoruz. Bu öğrenciler kaçıncı sınıfta okumaktadır? E bu bilgiye de ulaşamam. Belki sekiz, belki beş değil mi? Bu öğrenciler hangi okulda okumaktadır? Yine bu tabloya bakarak bu bilgiye ulaşamam. Dolayısıyla tabloyu bu anlamda iyi okumamız gerekmektedir. E gelelim grafik işine. Grafiği okuyacağız, grafiği yorumlayacağız ve grafiği inceleyeceğiz. Grafiklerde şekiller ve işaretler hangi sayıya denk geldiğine bakarız. Sütun grafikleri bilgileri kolay anlamamızı sağlar. Grafiklere bakarak ulaşabileceğimiz bilgiler olduğu gibi, biraz önce olduğu gibi ulaşamayacağımız bilgiler de olabilir. Şimdi aşağıda beşinci sınıfta okuyan Eymen'in bir haftada çözdüğü soruları gösteren bir grafik verilmiş. Şimdi Türkçeden yirmi soru, matematikten otuz soru, fen bilgisinden kırk soru falan filan. E şimdi bu grafiğe bakarak Eymen haftada en çok hangi dersten soru çözmüş? Sosyal bilgiler diyebilirim. Eymen bir haftada kaç soru çözmüş? Şunları toplar sonuca ulaşabilirim. Eymen Türkçe dersinden kaç soru çözmüştür? Hemen şuraya bakıp yirmi sonucuna ulaşabilirim. E, ulaşamayacağım bilgiler de olur. Mesela Eymen'in en başarılı olduğu ders hangisi? E, bilemem ki. Yani nereden bileyim ben sosyal mi, fen bilgisi mi? Eymen'in en sevdiği ders nereden bileyim? Eymen'in ilk hangi dersten soru çözmeye başladığı? E ben şimdi buraya Türkçeden başlattım ama e bilemem, belki de sosyalden başladı, fen bilgisinden başladı. Dolayısıyla grafikten her türlü bilgiye ulaşılır diye kesin bir sonuç alamayız dostlarım. E peki gelelim görsel okumaya. Görsel okuma yazılı metinlerin dışında kalan resim, fotoğraf, aşif, af, aşif, afiş, sembol, şekil, işaret, harita, karikatür hepsi olabilir. Görsellerin bize ifade ettiği bilgiler ya da ipuçları olabilir. Görselleri yorumlayarak bu ipuçlarını kolaylıkla yakalayabiliriz dostlarım. Mesela yanda bir görsel var. Yandaki görselle ilgili mesela görsele bakıp işçiler birlikte çalışmaktadır diyebilirim. Çalışma alanı bir inşaattır diyebilirim çünkü görsel bu bilgiyi bana veriyor. İşçiler bedensel güç gerektiren bir iş yapmaktadır. Bak eğilmişler, kalkmışlar vesaire bedenlerini kullanıyorlar. Görsele bakarak işçiler yaptıkları işi çok sevmektedir. Yorumunu yapamayız. Niye? E çünkü bu resim bana bunu vermiyor. Bunu nereden çıkarabilirim ki? Öğretmenim yüzleri gülüyor olsa ne bileceksin? Mesela şuradaki adam fıkra anlatmıştır da diğerleri o fıkraya gülmüştür. Yani nereden bilelim biz işi çok sevdiklerini? Dolayısıyla şu bilgiye bu görselden kesinlikle ulaşamam. Peki gelelim kroki okumaya. Peki kroki nedir? Bir yerin ölçeksiz, kapataslak halde kuş bakışı olarak çizilmesiyle oluşan gelişigüzel planına kroki denir. Mesela ben şimdi size bu odanın krokisini çizeyim. Şöyle bir alan var.
Şurada Eymen'in yatağı var. Şurada benim çalışma masam, Eymen'in çalışma masası. Şurada bir dolap var, Eymen'in kıyafet dolabı. Şurası da benim çalışma alanım, videolarımı çektiğim yer. Bak size kabataslak bir kroki çizdim. Krokiler bir bölgenin ya da bir mekanın daha kolay bulunması için çizilir dostlarım. Şimdi şuraya bir bakalım. Bak yönleri de vermişim size. Kuzey, batı, doğu, güney şeklinde. İşte tam bir böyle alelade çizilmiş bir kroki örneği. Verilen krokiye göre eczanenin batısında ve doğusunda park vardır. Baktığım zaman eczane, batısında park, doğusunda park var. Eczanenin kuzeyinde binalar ve park vardır. Evet, kuzeyi bu taraf oluyor. Binalar ve park var. Tamam. Eczanenin batısında okul vardır diyor. Batı. Batı ne taraf? Bu taraf. Bu taraf oluyor batı. E bakıyorum batı tarafında okul var mı? Evet var. E dolayısıyla bu bilgilere kolaylıkla bu krokiye bakarak ulaşabiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Bu videodan sonra güzel bir etkinlik çalışmamız gelecek. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.